Merhaba arkadaşlar, şimdi popit videosu çekeceğim. Popitler burada benim değil. Kırarsam parasını ödeyeceğim. Şşt. Aa, popitler gidiyor. Oy. Böyle tane yıldızlı popitimiz var. Yıldızlı adamlar yanlış yapmış. Yıldızı böyle olacak. Burada bir tane olacak ama yanlış yapmışlar. Ama, aa, popitim gidiyor. Arkadaşlar başka bir odaya gideceğim. Bir de beni yaptıramıyor da. Neyse böyle yaptım ben de. Bu büyük popit harfli. Pıt pıtlı. Hızlı. Bakın şöyle. Böyle. Yine böyle yıldızlı popit var. Böyle iki tane. En güzel popit. Arkadaşlar şöyle. Böyle çok güzel ses çıkartıyor. Hep bu popit oynuyorum. Bu popit. Öbür akşam, ay, öbür gün sabah yine geldi. Ben buna kıyamıyorum yani, çok güzel. Ha, bakın. Artık bir küçük popitimize bakalım ya. Daha sesli. Of arkadaşlar ya. Çok güzel popitlerim var. Bunu yere veriyorum. Emanet ediyorum. Yerine giderim. Adıra. Ay, Hira'da küçüğü var. Ben de büyüğü böyle. Bir popit mavi. Ayakkabılarım nasıl arkadaşlar? Ayakkabı yeni aldım. Çok sıkıyor beni. O kadar da çok değil ama. Çok az.
Şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar. Kolundaki dövme nasıl arkadaşlar, ben yaptım. Şöyle. Dört parmağımla şöyle bastırmak istiyorum. Arkadaşlar popitimiz çok güzel ya. Bunu ben. <laughs> Çok güzel. Ben de öldürürüm. Neymiş bu? Arkadaşlar içi hep pullu. Ben parlıyor. Ben geliyorum. Ama makyaj eşyalarıyla bunun makyaj döküldü. Yok ama pulları döküldü. Ve bir popitimizi yiyor. Bunu vermedim ama bunu yerdi. Bunu yemesin, bunu ben yiyeceğim. Popiti aldığımız yerde daha çok geliyor. Biterse. Popitçi de var o. Bir sürü şey var. Bir tane daha popitimiz var ama o gelmedi. Ne zaman gelecek onu bilmiyorum. Bu çoktan vardı, bizim oldu. Aa, tamam. Yere geri veriyorsunuz şeyleri.
Baba. Baba.
Boşundan çalışmıyor. Altını yapacağım şimdi. Ha. Alırayım, sen de yapacaksın ha. Sus. Böyle bir popitimiz var arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Şimdi gidiyoruz.
Bir tane akşam sefası ektim. Yine 4 gün sulanmış tarifini yaptım. Böyle küçük akşam sefamız. Bir tane daha vardı, o da aynı anda çıkmamış bakın. Çürümüş galiba. Neyse arkadaşlar. Bir tane böyle vardı, çürüdü. Ağlıyorum ben biliyor musun geceleri geceleri anlıyorum ben senin gibi geceleri. Geceleri geceleri ağlıyorum sensiz. Bakmıyorum ben geceleri sensiz. Eskici, eskici. Eskici, eskici. Bu benim olmuş. Miray. Çıkartmışlar. Siz Fenerbahçe misin? Fenerbahçe. Koluma Fenerbahçe yapacağım. Benim şuna bakın. Hem Fenerbahçe'mi yapacağım ben şurada. Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe takımıyım. Çık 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 cin cin. Bakarak yapacağım. Şöyle. Sen çekme lan. O arkayı çekiyor. Şu an beni çekiyor. Ha? Fenerbahçe çizeceğim. Sen peçete olduğu için peçete yapacağım. Böyle. Siyahlı yaptık daha iyi. Yuvarlakta böyle. Buradan kalem getireceğim neyse. Yapamıyorum. Tamam.